Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Korkmaz'ın Airfryer modeli var. A888. Bugün Vatan Bilgisayar'dan aldık. İndirimden 4000 liraya geldi. Kullandığımız kredi kartına göre de tabii taksit sayıları değişiyor. Biz 8 taksit yaptırarak aldık. Vatan Bilgisayar'a geleli 3 hafta olmuş. Yeni bir model. İlk alıcılarından olabiliriz. Bugün size kutu açılışını yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Evet. Eşim özelliklerini, kutunun üzerindeki özellikleri çekiyor. Burada güzel özellikler var. Bayağı bahsetmiş.
Özellikle Dynamic Air System teknolojisi ayrıcalıklı kılıyor bu modeli. Daha iyi bir ısıtma sistemi sağlıyor çünkü.
Evet. İçi böyle. İlk kutu açılışını gösterelim. Burada sanırsam kullanma kitapçığı var. İçinde büyük ihtimal işte pişirme yöntemleri, parça tanıtımları var. Ekranın tanıtılması ile ilgili kısımlar var. Birçok konu var. Bunu da okuyup neyin nasıl yapılacağı ile ilgili de bakın burada anlatmış özellikleri tablosu var. Bu tablodan da hani tercih edip şey yapabilirsin.
Evet. Dondurulmuş patates için ayrı sıcaklık 200 derecede 15 dakika.
Aynen. Aynen. Şöyle bırakıyorum ve ben devam ediyorum kutu açılışına.
Tavuk pişirme özelliği, et pişirme özelliği, dondurulmuş biftek ayrı, tavuk kanadı ayrı. Hepsi için sıcaklık ve süreleri yazmış.
Evet, ilk şeyi açıyoruz.
Hafıza kısmında bunlar yer alıyor. Buradan seçiyorsunuz. Ama sıcaklık değişimini de ve süre değişimini de yapabiliyorsunuz isteğinize göre.
Şu anda ilk açılışı çıkarıyorum. Yapıyorum. Koyalım bakalım. Şuraya koyalım ve ön tarafı şurası. Yavaştan çıkaralım bakalım nasıl bir şey çıkacak. Biz inox olduğu için tercih ettik.
6,5 litre.
Daha çok mutfağa uyumlu olması açısından inox olmasını istedik. Ama farklı modellerin, farklı markaların, farklı renklerde var. Biz özellikle bunu istedik. Inox.
6,5 litre. Büyük bir hazneye sahip.
Aynen.
Hacim olarak geniş.
Görüldüğü gibi şöyle çekebilirsin.
Evet, dokunmatik ekran. Herhangi bir düğme yok.
Şuradan açılma yeri var. Sanırsam şöyle çektiğimizde şöyle getireyim. Çekiyoruz. Görüldüğü gibi.
Evet. Sepeti var. Ben sepetli olmasını tercih ettim. Daha kolay tabağa ilave olur diye.
Şu tuşa bastığımda şey yapıyor. Şeyi bırakıyor. Şöyle rahatlıkla çıkarıp atabiliriz.
Aynen öyle.
İçinde çekebilirsin.
İçini de bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş. Ben elde yıkamayı tercih ederim ama böyle bir avantajı da var.
Bu.
Bulaşık makinesine haznesini koyabiliyorsunuz. Sepeti de bu şekilde. 6,5 litre hacme sahip.
Tamam babacığım, geliyorum. Tamam. Bu şekilde de bunu takabiliyoruz buraya. Tekrardan.
Bir sürü ürün alabiliyor.
Evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi daha sonra buraya gelip tekrar taktığımızda şu şekilde oturuyor.
Evet.
Üstten yine inox. Arkadan istersen arkasındaki yeri de çekebilirsin. Buradan da bildiğiniz gibi airfryer'larda duvar mesafesinin olması gerekiyor şu kısımda ki buradan havayı alıp içeride rezistans ısıtıp daha sonra pişireceğimiz yiyeceğin gıdanın üzerine üfleyebilmesi için burayı tam böyle duvara sıfır yapmamamız gerekiyor.
Evet. Hacmi yüksek olmasına rağmen şekil olarak kompakt bir cihaz. Çok fazla yer zapt edecek bir hali yok. Teknik olarak da güzel. Çok fazla pişirme kapasitesi var. Ve mutfakta da şık bir görünüm sağlıyor. Hantal bir görünüm yok. Böyle küçük bir dolap gibi, dolabın devamı gibi bangoda şık bir görüntüsü olacağını düşündük. O yüzden çift renk tercih ettik. Bu şekilde birden fazla dediğimiz gibi hafıza özelliği var. Tavuk pişirme, et pişirme, kek pişirme, dondurulmuş patates pişirme. Normal siz de parçalayıp patatesleri pişirebilirsiniz. Daha 5 dakika daha uzun süre gerektiriyor. Kendi yaptığımız patatesler. Bu şekilde pizza pişirebilirsiniz, kek pişirebilirsiniz. Birçok ürün pişirme özelliğine sahip. Korkmaz. 8 tane programı var. 2 yıl garantisi var.
Onu kapat ağzını.
Bu arada bu cihazın 2 yıl garanti özelliği var.
Ki ölçülerini bir de hemen ölçülerini gösterelim.
1700 watt gücünde. Bunlar biliyorsunuz çeşitli watt gücünde oluyorlar. Özellikleri değişiyor.
Bir de ölçü verelim.
Ölçü olarak evet 20, evet 22,5 santim.
Yani 22, 22,5 en diyebiliriz. Boy olarak göster.
Boy olarak da 25, 25, 24, 24,5, evet.
Da 24, yani 22-24 gibi gözüküyor. Bir de derinliğini de gösterelim. En azından haznesin derinliği de yani 11 ile 12 arası santim olarak şöyle gösterebiliriz.
Evet, 11, 12. Evet, bayağı geniş bir haznesi var.
Aynen, çok çok geniş.
Maksimum kısmı, evet, şurada maksimum yazan yere kadar dolum yapabiliyorsunuz.
Boyutlarını da gösterelim Gözde. Tamam. Bir de şey gösterelim. Boyutsal olarak da yardım etsin İnsan.
Cihazın olarak evet.
31
Evet. 31 santim.
31'e 28 santim. Bir de yüksekliğini de söyleyelim. Bu da 34, 34,5 santim yüksekliği var.
Dediğim gibi küçük bir dolap gibi, yani çirkin durmuyor. Hantal bir görüntüsü yok.
Güzel bence. Aynen.
Mutfağınızda şık bir görüntü sağlayacak. Sanki kahve makinesi gibi. Çok hoş geldi bana.
Bir de pişirme deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Yaptıkça bu konuyla ilgili size bilgi vereceğiz. Modelin ismini de söyleyelim. A888 diye geçiyor model.
Evet.
2 yıl garantisi var. İsterseniz satış esnasında garanti 1, 2, 3 yıl daha uzatabiliyorsunuz ekstra ücretlerle.
Süreyi de uzatırız. Evet.
Sanırsam 200 küsür, 300 küsür ve 500 küsür gibi bir şeydi.
Evet.
Biz uzatmadık.
Sepet kapasitesi 1200 gram, yani 1.2 kilogram olarak geçiyor.
Evet. Evet, alabiliyor. Aynen. Onun daha fazlasını koymamız gerekiyor.
Bilginiz olsun.
Bu kadar.
Evet. Teşekkür ederiz.
Abone olursanız memnun oluruz.
Teşekkürler. Güle güle kullanın alanlarda. İyi günler.
Evet, şimdi de elektriğe taktık prize ve menülerini göstermek için şurada bir gördüğünüz gibi açma kapama tuşu var. Ona bastığımızda böyle bir ekran geliyor gördüğünüz gibi. Şu üst tarafta 8 tane farklı pişirme kısmı var. Onları seçebiliyoruz, otomatik program. Burada da işte tavuk, balık, karides, et, pasta, patates, pizza gibi. Bu şekilde ayırmışlar. Biz şimdi onu da göstereyim. Bana patatesleri koyduk. Normal bu ev patatesi, yani herhangi bir hazır patates değil. Normal 3 patates küçük. Onları doğradık ve yerleştiriyoruz şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan açıyoruz. Ve şuradan da hangisi olduğunu, patates. Mesela bakın yanıp sönüyor şu anda, balık, karides, bu et olabilir. Bu pasta gibi duruyor ve bu da patates. Daha sonra şuna bastığımızda bakın şu anda başladı. 18 dakika gösteriyor. 200 santigrat derecede pişirecek. Sonuçları göreceğiz. Evet, sonuç bu şekilde ama biz 5 dakika önce çıkardık. 18 dakikaydı. 5 dakika önce bakalım dedik. Baktık pişmiş. Bu yüzden devam etmedik. Yaklaşık 13-14 dakika civarında pişirdik. 200 derecede. Gayet güzel gözüküyor.
Efendim anne. Gayet güzel pişti, pembe pembe oldu.
Evet.